Merhaba çocuklar. Yeni masalımızı anlatmadan önce masal kahramanlarımızın sizden bir isteği var. Kanalımızı takip etmenizi istiyorlar. Bu sayede onlara her istediğinizde ulaşabileceksiniz. Takip de ettiyseniz şimdi masalımıza geçelim. Bir zamanlar dünyanın en büyük akvaryumunda gökyüzü kadar geniş bir mavi dünya vardı. Bu akvaryum o kadar büyüktü ki içinde minik adalar, mercan bahçeleri, hatta sallanan deniz otlarından yapılmış salıncaklar bile vardı. Balıklar burada özgürce yüzer, şarkı söyler, birbirlerine "Günaydın" diye kuyruk sallarlardı. Bu kalabalık ama çok mutlu ailede en tatlı balık minik Parlak yaşardı. Parlağın pulları gök kuşağının bütün renklerini taşıyordu. Gün ışığı vurunca pırıl pırıl olur, herkes "Aa, yine güneş doğdu" diye gülerdi. Parlak çok utangaçtı ama kalbi kocamandı, herkese yardım eder. Hasta deniz yıldızlarını sırtında taşır, yavru balıklara yüzme dersi verirdi. Bir sabah akvaryumun en derin köşesinde çok eski ve çok güzel bir deniz lalesi gördü. Lale kapalıydı ama içinde küçücük bir inci parıldıyordu. "Bu inciyi en iyi arkadaşıma hediye edersem çok mutlu olur" diye düşündü Parlak. Cesaretini topladı, tek başına derinlere doğru yüzmeye başladı. Derken birdenbire kocaman bir girdap çıktı. Akvaryumun temizlik günüymüş meğer. Güçlü bir su akıntısı aniden her şeyi alt üst etmiş. Minik Parlak girdabın içinde dönüp durmaya başladı. Pulları soldu, rengi kaçtı, korkudan küçücük kaldı. "Yardım edin!" diye bağırmak istedi ama sesi çıkmadı. Kimse onu fark etmiyordu çünkü herkes kendi yönüne savrulmuştu. Parlak o an çok üzüldü. Gözyaşları mavi suya karıştı. "Ben kimseye yetemiyorum. Ne kadar çabalasam da hep yalnız kalıyorum" diye düşündü. Tam o sırada çok ama çok yavaş yüzen yaşlı bir kaplumbağa göründü. Nine Tırtıl. Nine Tırtıl'ın sırtı yosunla kaplıydı. Gözleri ise yıldız gibi parıldıyordu. Girdabın ortasında durdu, usulca Parlağın yanına geldi ve derin, sakin bir sesle konuştu. "Korkma küçük ışık, sen yalnız değilsin. Sadece yardım istemeyi unuttun."
Parlak şaşırdı. Ama ben hep başkalarına yardım ederim. Kendim için hiç istemem ki. Nine Tırtıl gülümsedi. En büyük cesaret, bana yardım eder misiniz diyebilmektir. Gerçek arkadaşlar seni asla yük saymaz. Aksine seninle birlikte daha güçlü olmak isterler. Parlak derin bir nefes aldı. Balıklar da nefes alır, sadece bizimki gibi değil. Sonra tüm gücüyle bağırdı. Arkadaşlarım, lütfen bana yardım edin. Bir anda bütün akvaryum durdu sanki. Kırmızı balıklar, sarı melek balıkları, çizgili palyaçolar, hatta biraz huysuz ahtapot bile koştu. Hepsi kuyruk kuyruğa verdi, girdabın etrafında kocaman bir halka oldular. Birlikte öyle güçlü bir akıntı yarattı ki girdap yavaşladı, durdu ve sonunda pat diye kayboldu. Minik Parlak serbest kaldı. Pulları yeniden parıldamaya başladı. Hatta eskisinden bile daha canlıydı. Herkes etrafını sardı, öpücük kondurdu ve seni çok seviyoruz diye bağırdı. Parlak utana sıkıla gülümsedi ve dedi ki, ben hep başkalarına yardım ederim sanıyordum ama asıl önemli olan yardım istemeyi de bilmekmiş. Teşekkür ederim size. Siz olmasaydınız ben hala o girdabın içinde dönecektim. O günden sonra minik Parlak hem yardım etmeyi hem de yardım istemeyi çok güzel öğrendi. Akvaryumda artık kimse yalnız kalmaz oldu. Biri zorlandığında hemen bana yardım eder misiniz diye seslenirdi ve her seslenişte yüzlerce renkli kuyruk hemen yanına gelirdi. Ve onlar sonsuza dek mavi mavi, mutlu mutlu yüzdüler.